Bazen uyandığımızda kocaman bir dalga gelip bizi uzaklara taşır. O zaman da ağaçlar, yılanlar, köpekler, çeşit çeşit bitki ve hayvan dostlarımız bizim arkadaşımız olur. Şimdi hep birlikte ağaç duruşunu yapalım mı beraber? Evet, bu ağaç duruşu benim konsantrasyonumu ve dengemi sağlamama yardımcı olan bir duruş. Önce dağ duruşuna geliyorum. Şimdi sağ ayağımı kaldırıp sol bacağımın içine yerleştirdim. Dengemi sağladıktan sonra ellerimi birleştirdim ve nefes alarak yukarı kaldırıyorum kollarımı. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi ellerimi tekrar göğsüme indirdim. Ayağımı yere koydum ve dağ duruşuna geri döndüm. Şimdi aynı hareketi diğer taraf için yapacağız. Bunu yaparken sen nasıl bir ağaç olduğunu düşünebilirsin. Ne renksin? Nerede yetiştin? Ellerimi birleştirdim. Yukarı kaldırıyorum. Bir, iki. Nefes alıp vermeyi unutma. Üç, dört ve beş. İndirdim ve tekrar dağ duruşuna geri geldim. Şimdi hep birlikte yılan duruşunu yapalım. Yılan duruşu benim omurgamı esneten bir duruş. Yılan duruşu benim kan dolaşımımı canlandıran bir duruş. Göbek bölgesindeki yağlarımı da eritiyor. Alnımı yere koyuyorum. Bacaklarım uzun, kollarım yerde. Ellerimi göğsümün yanına koyuyorum. Ve sırtımdan güç alarak doğruluyorum. Nefes alıp ver. Yapabilirsen kafanı arkaya doğru itebilirsin. Ve beşe kadar say. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve şimdi yavaşça yere doğru uzandım. Alnımı yere koydum ve ellerimi bıraktım. Ve yılanın en sevdiği arkadaşlarından bir tanesi de köpeklermiş. Şimdi hep birlikte biz de ormandaki köpekler olalım. Evet, başlangıç pozisyonu olarak ellerim ve dizlerimin üzerinde duruyorum. Ayaklarımı matıma geçirdim ve nefes verirken dizlerimi yerde havalandırıyorum. Kafamı vücuduma doğru yaklaştırıyorum ve kollarım gergin bir şekilde beşe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi yavaşça yine dizlerin üzerinde çöl ve çocuk duruşuna gelip dinlen. Köpek duruşu benim bağışıklık sistemimin kuvvetlenmesine yardımcı olan bir duruş. Ayrıca bacak arkası kaslarımın da kuvvetlenmesine destek oluyor. Sen de bugün yaptığımız bu tüm üç hareketi ailenle birlikte tekrarlayabilirsin. Namaste.